Bir tane Alevi yok, bir tane Sünni yok, bir tane Şii yok, Şii yok, bir tane Kürt yok, bir tane Hristiyan yok. %100 hepsi Sünni.
Tabii.
Hepsi de Hanbeli vatandaşlarımız. Şimdi hepsi birbirini kırıyor. Libya'da şu anda iç savaş, birbirini kıldırıyorlar. Şu anda biraz sakin ama yani 10 yıldır Kaddafi'den sonra. Radikal olanların arkasında Sünni tabii hepsi. Yine Sünni olan iki ülke, Türkiye ile Katar. Biraz daha ılımlı olanların arkasında Hafter dediklerimiz, General Hafter'in arkasında Mısır ve Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Hepsi Sünni. Birbirini kıran da Sünni. Savaşanlar da Sünni. E peki ne oluyor? Ne oluyor? Kim kimi kandırıyorsunuz? Ama sonuçta şu çıkıyor, hepsi uşak. Yani içeridekiler de uşak, <laughs> dışarıdakiler de uşak. Emperyalizm size görev vermiş, siz bunu yapacaksınız. Hadi Suriye'de anlattık. İran'a düşmansınız, Şii diyorsun bana. Orada Alevi diyorsun bana. Orada Hizbullah Şii diyorsun. Neyse. Demek ki olay Şii, Sünni filan değil. Olay ihanettir. Genetik olarak satılmıştır. Genetik olarak rezil, ahlaksız olmaktır.
Peki.
Kendi halklarınıza, kendi insanlarınıza düşman olmaktır. Emperyalizmin, Siyonizmin, Yahudilerin, aklınıza gelen her şeyin hizmetinde olmaktır. O bir detay.
Peki.
Hepsi palavra.